Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız ama ismini bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Hadi başlayalım. Ee, arkadaşlar ben normalde bunları alabilirim ama benim fazla param olmadığı için bunları şu an alamıyorum. Bunu belki alabilirim, bunu bilmiyorum ama şu an biz bembeyazız. Olsun, yine de tatlıyız. Hadi oyuna başlayalım. Buradan bir dünya seçiliyor. Bunu oynayacakmışız. Bunu yenmemiz lazım. Heh. Ay çok hızlı gidiyoruz. Ay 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 ay. Ah neyse. Bunu yeneceğime inanıyorum. Jet gibi gidiyoruz. Gidemiyoruz. Hadi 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 hadi. Hayır, aşağıya düştük ya. Hadi hadi. Çok ko- kontrolü çok zor arkadaşlar ya. Çok zor oynanıyor kontrolü. Hadi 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 geç. Geç. Hadi hadi git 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 git. Oh, biz de bitiş çizgisine geldik. Turu geçtin. Bakalım kimler elendi. Oo, bayağı çok kişi elenmiş. Benim en sevdiğim arkadaşlar burada. Aa, yok. İlk defa oynayacağım. Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim oyun bu değil ama yani seviyorum. Bu da güzel. Şeyleri çarpmamamız lazım. Bu gelenlere dikkat etmemiz lazım. Zıpla. Hayır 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 hayır, Allah kahretmesin ya. Düştük. Of. Neyse. Bir daha başlarız. Ee, gelirse bu arada gösterebilirim size en sevdiğim oyunu ama daha gelmedi. Biz bunu oynadık. Neyse. Hadi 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 hadi. Hadi git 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 git. Aşağıya düştük. Önemli değil. Önemli olan birinci de olabilmek değil, bitiş çizgisine varabilmek. Biz de kazananlar gibi olmalıyız. Tabii kontrolünü yapabilirsem.
Hayır, hayır, hayır. Of. Hadi açıl kapı. Çok zor bir şey. Öyle zor ki şu çitlerin oradan bile düşebilirsiniz. Hadi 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 ben de gitmem lazım. Şurayı hiç sevmiyorum. Çok zor. Ve geçtik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Unutmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmazsanız böyle videoların devamı gelmez. Görüşmek üzere.